Bım bım bım. Hadi başlıyoruz.
üç milyar milyon.
üç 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 üç.
Ben söyleyeyim o zaman, sen de şiiri söyle.
Şuradan başlayalım ama.
Hayır, sadece buraya şey yapacağız. Ha, ar- arka plan olarak oraya.
Ya bir baştan başlayalım. Oradan başlayalım.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Beni su akar yatağını bulur.
Sen üç milyar yedi yüz elli milyon milyar kredi kartı çektin.
Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur.
Peki sen bu parayı sen ne yaptın?
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Çocuklar evde açtır.
Su akar yatağını bulur.
Sen para vermiyorsun. Mutfak tüpü bitmiş.
Kendine iyi bak, düşünme.
Sen bana ne diyorsun biliyor musun?
Senin dinini imanını sikerim. Su akar yatağını bulur.
Su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Yatağını
Allahu Ekber.
Mış. Keseriz oradan be.